Herkese günaydın. Bugün Türkiye'nin toplumsal tarihinde önemli bir kırılma noktasını oluşturan beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Başbağlar katliamını konuşacağız. Bilindiği gibi o tarihte terör örgütü P K K Erzincan'ın Kemaliye ilçesi Başbağlar köyüne düzenlediği baskında otuz üç yurttaşımızı katletmişti. Köy yakılıp yıkıldı ve o yakılıp yıkılmanın üzerinden işte bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimizde adeta yeniden yaratıldı. Adeta Başbağlar Köyü yeniden yaratıldı ve işte o dönemin en yakın tanığı şu anda karşımızda Devlet Eski Bakanı Hasan Gemici bizlerle beraber. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba Ferhan Bey.
Şimdi siz şu anda Kemaliye'de bulunuyorsunuz. Çünkü Başbağlı köylüler beş Temmuz'da bir anma töreni düzenlediler. Aslında o törene çağrılı olan üç kişi vardı. Onlardan birisi Başbakan Bülent Ecevit, artık aramızda yok. Erzincan Valisi Recep Yazıcıoğlu artık aramızda yok. Ama siz işte onları temsilen neredeyse Başbağlar Köyü'ne gittiniz ve oradaki törene katıldınız. Şimdi biz sizin oradaki gözlemlerinizi alacağız ama dilerseniz bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren neler yaşandı? Çünkü Başbağlılar Köyü o tarihlerde Başbakan Yardımcısı Bülent Ecevit'e geldiler ve bize söz verildiği halde köyümüz yapılmadı, köy yakıldı, yıkıldı ama bize verilen sözler tutulmadı dediler ve işte ondan sonra sizin de içinde yer aldığınız bir süreç başladı. Evet, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Evet Ferhan Bey, ben de yirmi yirmi iki yıl sonra, yirmi üç yıl sonra böyle bir davet aldığımda Bodrum'da bulunuyordum. Tabii Kemaliye, Başbağlar çok uzak bir yer. Ama her şeye rağmen özellikle katılmak istedim. Çünkü bunun hem tarihe karşı hem rahmetli Başbakanımız Sayın Bülent Ecevit'e karşı, Recep Yazıcıoğlu'na karşı rahmetli valimiz e, ve tabii e, kendim için e, bir e, görev, bir sorumluluk olduğunu düşündüm. Ve e, işte pazar günü e, köye geldik. E, dün törenler yapıldı. E, ben e, dün ayrıldım köyden. Bu gece Kemaliye'de kaldım. E, bugün de e, Ankara'ya döneceğim. E, e, inşallah.
Evet. Şimdi e, sizin bu beş Temmuz'da yaşanan olay ve sonrasıyla ilişkili e, örneğin Sözcü Gazetesi'nden Saygı Öztürk'e verdiğiniz bazı bilgiler var. Saygı da onu kendi köşesinde yayınladı. Yani bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğinde Başbağlar köyleri e, dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Ecevit'e gidiyorlar ve köyün yeniden imar edilmesini istiyorlar. Şimdi orada sizin verdiğiniz bilgi, Başbakan Yardımcısı Bülent Ecevit beni çağırdı diyorsunuz. Siz de o dönemde sosyal güvenlikten sorumlu devlet bakanısınız. E, size ne söyledi? Aranızda nasıl bir konuşma geçti?
E, tabii ben e, Ferhan Bey e, hatırlarsınız e, e, o zamanlardan tanışıyoruz. Ben çok genç bir bakandım ve tabii e, çok e, e, rahmetli Ecevit'e karşı çok büyük bir hayranlığımız, bir saygımız vardı. Yeni bakan olmuştum. E, rahmetli Ecevit'in beni e, bakanlığımız zannediyorum belki onuncu belki on beşinci günüydü. E, çağırıp e, bana e, böyle bir görev vermesi e, beni çok heyecanlandırmıştı. E, özetle şöyle söyleyebilirim. E, rahmetli Ecevit bana dedi ki e, Sayın Gemici, bu dedi Başbağlar olayını e, hatırlıyor musunuz dedi. Ben e, evet efendim dedim. Dedi e, ya bu dedi çok dedi acı bir olaydır dedi, dedi tarihimize dedi. E, bu P K K'lılar dedi bu köyü dedi e, yaktılar, otuz üç insanımızı şehit ettiler. O günlerde dedi e, devlet büyükleri e, insanlara sözler vermişler. Hani her e, büyük olaydan sonra sözler verilir ya, devlet büyüktür, e, arkanızdayız, yaralarınızı saracağız, merak etmeyin diye.
Evet, evet. Evet, evet.
E, insanlar böyle teskin edilir. Ama dedi e, aradan dört yıl geçmiş, doksan üç doksan yedi, bugüne kadar hiçbir şey yapılmamış dedi. E, bu dedi devletin, e, aynen söylüyorum, bu dedi devletin ayıbıdır dedi e, e, rahmetli e, başbakan.
Evet.
Ve dedi e, köylüler dedi e, o yakılan evlerin yapılmasını istiyorlar. E, ben de senden rica ediyorum. E, lütfen dedi bu e, evleri e, yapınız dedi. E, Sayın Ecevit benim e, inşaat mühendisimi e, olduğumu biliyordu. E, ben sosyal e, hizmetlerden sorumluydum ama bir inşaat mühendisi, bir e, teknokrat bir e, bakandım. Ben tabii bu emri aldıktan sonra hemen e, e, makama gittim, arkadaşları çağırdım. Dedim ki Sayın e, Başbakan bana dedim böyle bir e, talimat verdi. Bu evleri e, nasıl yaparız dedim arkadaşlara. Tabii biliyorsunuz bürokraside temel bir şey vardır.
Evet.
E, tavır. E, e, Hiçbir zaman e, önce nasıl olmaz o konuşulur. Yani e, e, genelde böyle negatif bakılır.
Evet, evet.
Dediler ki Sayın Bakanım bu dediler e, tamam güzel de bu dediler e, ya bizim görevimiz değil. Bizim e, sosyal yardımlarla ilgili üç bin iki yüz doksan üç sayılı yasaya ta- tabiiz biz. E, biz tamam fakir fukaraya yardım ederiz, e, destek veririz ama ev yapmak dediler İmar İskan Bakanlığı'nın işi. Dolayısıyla biz bunu yaparsak bize zimmet çıkar dediler. Ben de tabii o gençlik heyecanıyla e, e, dedim ki ya siz dedim e, ne diyorsunuz? E, Sayın Başbakan e, Ecevit gibi e, tarihi bir şahsiyet bana öyle bir görev vermiş. E, ben dedim ona gidip de ya bu işte yan yattı, çamura battı, e, işte e, bizim yasamız müsait değilmişiz, e, zimmet çıkarmış, yapamayız. Ben dedim böyle bir şey demem dedim. Demem, biz dedim bunu yapacağız dedim. Ve e, daha sonra o gün e, tabii çalışmaya başladık. E, o zaman e, Kemaliye Kaymakamı şu anda İzmir Valisi olan e, Yavuz Selim Köşger'di. Ben e, Yavuz Bey'i e, aradım. E, aramışım daha doğrusu. Onu da bana pazar günü bir telefon konuşması yaptık. O anlattı. Ben unutmuşum. Hatta diyor ki e, Yavuz Selim Köşger, ya diyor ben diyor tamam diyor e, kaymakamım diyor. Ya bir bakan diyor kaymakamı arıyor diyor. Ben diyor ilk defa diyor böyle bir şeyle karşılaşmıştım ve hatta inanmamıştım diyor e, bakan aradığına diyor. E, siz diyor beni aradınız diyor. Zaten diyor benim diyor evlerle ilgili projem vardı diyor. E, ve diyor e, oradan başladık işe e, diyor. Daha sonra ben Yavuz Selim Köşker'den sonra Erzincan Valisi Yazıcıoğlu'yla da e, e, konuştum. Sonuçta biz e, e, Yavuz Selim Bey, e, Erzincan Valimiz, e, köylülerin de e, yardımı desteğiyle bu e, evleri altı sekiz ay gibi kısa bir sürede bitirdik. E, bitirdik. E, temel atma törenine rahmetli Ecevit geldi. E, ben herhalde başka bir işim vardı, gelememiştim. E, o sırada e, bu e, e, Aylin neydi? E, adı Aylin'in yazarı Ayşe Kulin. Ayşe Kulin'in biliyorsun Köprü romanı vardır.
Evet, evet.
O e, Köprü romanında e, sonradan dizi de yapıldı. E, Recep Yazıcıoğlu'nun bu Başbağlar Köyü ve o çevre köylerinin ulaşımda çok önemli olan bir e, e, köprünün yapımını anlatır. E, dün de biz o köprüden geçti, resimlerini de çektik. E, o köprünün temel atma törenine geldi rahmetli Ecevit ve orada da bu Başbağlar Köyü temelini attı. Biz altı ay sonra bu binaları bitirdik. Bitirdik, geldik.
E, yine e, rahmetli Ecevit'le beraber, ondan sonra e, Rahşan'la beraber e,
Şimdi e, Hasan Bey galiba şöyle, işte o sırada bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Bülent Ecevit Başbakan ve e, beraber evleri teslim etmeye gidiyorsunuz değil mi?
tabii tabii tabii
Yanınızda yine rahmetli e, Rahşan Ecevit, Bülent Ecevit'in eşi ve işte yine o döneme damgasını vuran ve Türkiye'nin hani kolay kolay unutamayacağı isimlerden birisi Recep Yazıcıoğlu da var sizle beraber ve o evleri teslim için gittiğinizde yine çok önemli bir olay daha yaşanıyor.
tabii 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 evet evet
Evlerin içinde o eşyaları göremeyince e, Bülent Ecevit'in size söylediği ve sizinle paylaştığı bir gelişme var.
evet.
O neydi?
Ee, işte rahmetli Ecevit zannediyorum e, Ali Coşkun Bey'in de uyarısıyla e, Ali Coşkun Bey de vardı yanımızda, e, Sayın Bakanımız. E, onun da uyarısıyla e, rahmetli Ecevit bana ya bu evlerin bütün her şeyini yapalım dedi. E, her şeyini yapalım dedi. E, bütün tefrişini yapalım, beyaz eşyası. Ve sonuçta biz hem evleri teslim ettik hem de evin bütün e, çekyatları, yatağı, yorganı, dolabı, buzdolabı, e, çamaşır makinesi hepsini aldık e, ve öyle teslim ettik. Şimdi e, ben e, köylülerle konuşurken dün de orada e, yaptığım konuşmada e, şunu söyledim. Bu köy gerçekten e, bir mağduriyet yaşamış, otuz üç insanı kaybetmiş, acılı bir köy. Ben o günde bugün de devletin e, o köye, o insanlara ne yapsa azdır e, e, diye düşünüyorum. Ve hatta e, fazlasını yapması lazım. <clears throat> Bazı şeyleri göstere göstere yapması lazım inadına e, diye düşünüyorum.
Aynen. Peki e, şimdi e, yine işte o beş Temmuz, yani o anma törenine gittiğinizde köylülerle aranızda hangi konuşmalar geçti onları da paylaşacağız ama e, Recep Yazıcıoğlu da yine Türkiye'nin az önce söylediğim gibi hem siyasi yaşamında hem toplumsal yaşamında Bülent Ecevit gibi hani iz bırakmış isimlerden biri.
Evet.
Nasıl bir e, çizgi izledi mesela sizinle beraber çalışırken Hasan Bey?
Tabii. Ya ben zaten rahmetli Yazıcıoğlu'yla çok uzun süre e, bakan e, ve vali olarak çalıştım. Yani kendisini çok iyi tanıyorum. E, e, ama tabii e, biraz böyle protokol olarak tanıyorduk. İşte e, ben tabii e, Erzincan'a geldim. Ondan sonra e, beni e, rahmetli Ecevit döndü Ankara'ya. E, biz e, e, şeyle Recep Yazıcıoğlu'yla üç gün beraber olduk. Üç gün e, beraber olduk.
Öyle mi?
Çok şey konuştuk, çok şey tartıştık. Gerçekten çok sıra dışı insandı. Çok sıra dışı insan, çok özel bir insandı. Yani benim hala böyle içim yanar. Yani keşke yaşasaydı. E, Türkiye'nin hem bürokratik hayatına belki daha sonra siyasi hayatına çok önemli katkılar yapabilecek birisiydi e, Recep Yazıcıoğlu.
Evet. Evet.
Çok özel bir insan.
Evet, yani ben de işte bir televizyoncu, gazeteci olarak o dönemler yaptığımız programlarda kendisiyle beraber olmuştuk canlı yayınlarda.
Tabii.
Hani benim de o şekilde tanıma fırsatım oldu.
Tabii, tabii.
Gerçekten e, eğer yaşasaydı Türkiye'nin siyasi yaşamına e, iz bırakacak, yani temiz siyaset anlamında iz bırakacak isimlerden biriydi. Peki e, şimdi gelelim şu beş Temmuz anma törenine. Köylülerde mesela o, o dönemden kalan hangi izler var? O, o dönemi nasıl anımsıyorlar? Sizinle paylaşımları neydi?
Ya şimdi e, bir kere yani köylüler tabii e, yani rahmetli Ecevit'in e, ve benim e, e, Recep Yazıcıoğlu'na, Yavuz Selim Köşger'e ya çok büyük bir şey duygular, şükran duyguları var ve bunu e, ben iki gün köylülerle birlikte e, işte e, oldum. E, çay içtik, kahve içtik, e, işte beraber yemek yedik, kahvaltı yaptık. E, evlerinde bir gece konuk oldum. E, böyle çok böyle bir şükran duyguları e, içerisinde. E, çünkü e, Ferhan Bey şöyle olmuş. Şimdi doksan üçte bu olay olmuş. E, köy yakılmış, insanlar otuz üç insan şehit olmuş. İnsanlar e, en yakınlarını kaybetmişler. Evleri yanmış. E, ama diyorlar ki ya bu olay diyorlar oldu. Ondan sonra diyorlar biz unutulduk köy olarak. Ve diyorlar unutulduğumuz gibi biz diyorlar işte nereye gittiysek e, kapılar bizim yüzümüze kapandı diyorlar. Ve bu insanlar e, böyle üç dört sene böyle kapı kapı dolaşmışlar. E, hatta isim vermeyeyim. Mesela bazı bakanlarla mesela konuşmak için Ankara'da bir hafta kalmışlar. Bir hafta diyor biz diyor bize yarın tamam diyorlar diyor. Ondan sonra diyor bir gün sonraya kalıyor. Ondan sonra bir gün sonraya kalıyor. Bir hafta diyor bize diyor e, e, randevu vermediler. Ve biz de diyor e, hatta görüşemeden döndük e, diyor. E, mesela e, işte bir e, rahmetli başbakanın yani kendilerine ya işte bir seçim olsun işte yaparız e, ederiz e, diye söz vermiş. E, seçim olmuş e, tabii kaybedince o da olmadı diyorlar. Ve bunlar tabii bu köylüler üç dört sene bu şekilde e, adeta böyle unutulmuş. Yani kendi kaderleriyle baş başa bırakılmış. Yani bunu ben e, kendimizi çok e, e, öne çıkartmak için söylemiyorum ama e, yani köylülerin genel e, şeyi bu, e, anlattıkları bu. E, tabii e, biz e, işte e, birdenbire olay hızlanıp da evler yapılıp teslim edince e, Hatta mesela köyde e, köyde e, bazı ihtiyaçları var halen daha. Dedim ki bana onlara, ya dedim, biz dedim sizin evlerinizi yaptık. Ondan sonra e, teslim ettik, gittik. Siz dedim ondan sonra ben hiç irtibat kurmadınız. Yani söyleseniz bana ben onları da yapardım dedim. E, diyorlar ki ya Sayın Bakanım diyorlar, siz öyle bir iş yaptınız ki biz diyorlar ya ondan sonra hiçbir şey aklımıza bile gelmedi diyorlar. Onları biz eksik olarak görmedik diyorlar. E, o kadar mutlu, e, o kadar mutlu olmuşlar. E, şimdi Ferhan Bey, olay şu. Şimdi biliyorsunuz e, şimdi mesela Kurtuluş Savaşı e, sadece e, İngilizlere, Fransızlara, Yunanlara karşı verilmedi. Kurtuluş Savaşı e, Kurtuluş Savaşı aynı zamanda e, dış düşmanlarla birlikte, işgalcilerle birlikte içerideki e, hainlere, bölücülere ve e, saltanat yanlılarına, hilafet yanlılarına, gericilere karşı verildi. Bu, bu mücadele Cumhuriyet kurulduktan sonra da devam etmiş. Yani Cumhuriyet kurulmuş, Cumhuriyet kendisine iki büyük tehdit görmüş. Bir tanesi e, bölücü tehdit, ikincisi e, bu e, hilafet saltanat yanlısı, bu gerici, e, irticai tehdit. Ve aslında baktığınız zaman e, Cumhuriyet tarihi, Cumhuriyet tarihi bu Türkiye'deki bu e, cehaletle, gericilerle ve bölücülerle olan tarihtir bana göre yani. Temel e, yani mücadelenin temel aksı, aksı budur. Şimdi bu seksenli doksanlara yıllara geldiğimiz zaman bu iki e, büyük e, e, tehdit, yani işte bu iki büyük çıban diyeyim, e, adeta hortlamış. Yani önce bir ve e, bu çevreler e, dış e, güçlerin desteğiyle e, pek çok faili meçhul cinayetlere e, karışmışlar. Yani işte e, Bahri Uçaklar, işte Muammer Aksoylar, Uğur Mumcular, ondan sonra pek çok aydın. Daha sonra e, Sivas'taki Madımak olayı e, iki Temmuz'da oluyor. üç Temmuz'da, işte beş Temmuz'da e, bu e, Başbağlar e, Başbağlar olayı oluyor.
Başbağlar.
Yani burada yani temel maksat e, benim e, düşündüğüm e, ve anladığım kadarıyla yani Türkiye'yi bu e, dini ya da etnik e, Türkiye'deki e, böyle fay hatlarını bir şekilde harekete geçirip Türkiye'yi e, barışı bozmak, e, Türkiye'yi bir şekilde bölmek, parçalamak. Yani e, bu seksen ve doksanlı yıllardaki bu olayların e, çok ciddi bir şekilde araştırılması, e, soruşturulması gerekiyor. Şimdi bakın iki Temmuz'da e, <clears throat> Sivas'ta, e, Madımak'ta, Madımak'ta e, otuz üç tane aydın, iki tane otel görevlisi diri diri yanıyor. Diri diri yakılıyor. E, işte e, Olaylar sekiz saat on saat sürüyor ve devlet müdahale etmiyor. Edemiyor. Etmiyor. Devlet müdahale etmiyor. Yani çok büyük ihmaller var. Şimdi aynı ihmalleri şeyde görüyoruz. E, Madımak'ta da görüyoruz. E, çok detayına e, girmek istemiyorum. Şimdi daha sonrası daha sonrası yine çok büyük benzerlikler içeriyor. Yani mesela aradan e, her ikisinde yirmi sekiz sene geçmiş. Hala da failleri ortaya çıkartılmış, cezalandırılmış değil. Hala e, ya sebepleri ortaya çıkartılıp e, konulabilmiş değil. Şimdi mesela benim köylülerde bir e, böyle tam tam da söylemek istemiyorlar. Ya köylünün birisi dedi ki bana, ya Sayın Bakanım dedi, ya bunu bize kim yaptı dedi. Ya bu dedi neden oldu dedi. Ya köylüler bunu anlamak istiyorlar falan dedi. Yani asıl mesele bu. Yani belki yapılan evden ya da diğer ihtiyaçlarından ondan ziyade e, insanlar ya bu bize niye oldu e, diyorlar. Bence bunun e, araştırılıp ortaya konulması, e, e, bu e, adaletin yani yirmi sekiz yıl bir mahkeme sürer mi? Hala mahkemeler sürüyor e, Ferhan Bey.
Evet. Evet.
E, maalesef.
Ee, Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Maalesef.
Sağ olun. Türkiye açısından önemli bir kırılma noktasının tanığıydınız ve işte o tanıklığı bizimle paylaştınız. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Size kolay gelsin.
Rica ediyorum, size başarılar diliyorum e, e, Ferhan Bey.
Sağ olun, sağ olun. Efendim, konuğumuz eski Devlet Bakanı Sayın Hasan Gemici'ydi. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.